Merhaba, ben Enes. Bugün tasarım olarak Apple Watch'a oldukça benzeyen görüşme özelliği ve 3 farklı menü tipi olan nabız, uyku, spor takibinin yanında kandaki oksijen miktarı, tansiyon ölçümü gibi verileri de ölçebilen bol özellikli bir akıllı saat inceleyeceğiz. Adamlar ne var ne yok bütün özellikleri koymuşlar akıllı saate. Fiyatıyla da oldukça iddialı bir saat ancak bazı beğenmediğim noktaları da bulunuyor. Güncel fiyatına bakabilmeniz için satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı da kaçırmamak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden incelemeye başlayalım. Bu akıllı saatin Pro olmayan bir versiyonu daha bulunuyordu. O saati incelemedim. Bu saatte biraz daha geliştirilmiş saat, yani işletim sistemi biraz daha akıcı bir hale gelmiş ve 3 farklı menüde eklenmiş. Saat bu şekilde bir kutu ile birlikte geliyor. Kutu içerisinden geçmeli bir şarj aleti, kullanım kılavuzu ve saatin kendisi geliyor. Yani mıknatısı olsaydı daha hoş olabilirdi. Bu şekilde geçmeli bir şarj aleti kullanmışlar. Saati yaklaşık olarak 2 haftadır kullanıyorum. Yani bir miktar şöyle gördüğünüz gibi kordonlarında leke oluştu. Yani kordonları siyah silikon, oldukça da yumuşak. Ancak biraz temiz bakmanız gerekebiliyor. Buradan 22 milimetrelik kordonlar kullanılmış saatte. Buradan çıkartıp değiştirebiliyorsunuz. Yan kısımları metal, yani elinize aldığınızda kaliteli bir saat tuttuğunuzu hissediyorsunuz. Yine alt kısmında nabız ölçer kısmını ve burada da şarj manyetikleri gözüküyor. Tasarım açısından Apple Watch'a oldukça benziyor saat. Şu kısımda gördüğünüz gibi tırtıklı bir düğmesi bulunuyor. Bu düğme bu şekilde döndürdüğünüz zaman direkt temaları değiştirebiliyorsunuz veya saatin menüsündeyken de yine bu kısım çalışıyor ve bu şekilde saati bu kısımdan da kontrol ediyorsunuz. Yine bu kısım bu şekilde mesajlarda da çalışıyor. Bu arada bu saatte iki farklı renk seçeneği de bulunuyor. Bu şekilde pembe rengini alırsanız eğer bu kısımları altın görünümünde oluyor. Bu arada kutu içerisinden de ekran koruyucu çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu da oldukça şık bir renk. Yani bu kasaya siyah kordonlar da takabilirsiniz. Ekrana dokunduğunuz zaman saatin ekranı uyanmıyor. Uyandırmak için bu yandaki düğmeye basmanız veya kolunuzu bu şekilde kaldırmanız gerekiyor. Hani burada şu şekilde bir durum bulunuyor. Biraz kolunuzu sert kaldırmanız gerekiyor. Yani örneğin bu şekilde şu an gördüğünüz gibi saat kolumda. Bu şekilde kaldırdım. Bu sefer açıldı. <laughs> Ya demin bir iki kere denedim. Yani hafif yaptığınız zaman açılmayabiliyor. Biraz daha böyle sert yaptığınız zaman açılıyor. Açılırken de çok az böyle bir saniyelik bir gecikme mevcut. Ancak hani günlük kullanımda çok rahatsız edici bir durum değil. Saati dokunmatik olarak kontrol ediyoruz. Bu şekilde elimizi yukarı doğru çektiğimiz zaman direkt saatin menüleri karşılıyor bizi. Yine bu saatte videonun başında söylediğim gibi 3 adet menü bulunuyor. Buradan menülerini değiştirebiliyorsunuz. Örneğin bu şekilde eski Nokia'larda olduğu gibi bir menü bulunuyor. Dokunmatiklerinde ekstra bir sorun yok. Ancak bazen hani dokunma, algılamama olabiliyor. Yani çok eğer bu konuda hassassanız 10'da 10 değil de bazen 10'da 9 olabiliyor. Eğer küçük yerlere de dokunmak istiyorsanız. Diğer bir menüsü de saatin bu Apple Watch'lardaki gibi bir menü. Yine burada bu düğme de çalışıyor. Bu şekilde simgeleri büyütebiliyorsunuz ve bu şekilde küçültebiliyorsunuz da. Bu da oldukça ilginç bir menü. Apple Watch'ların birebir aynısı olmuş. Buradan direkt simgenin üzerine tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi direkt dokunabiliyorsunuz. Yani ekstra takılma söz konusu değil. Gayet akıcı bir menüsü bulunuyor saatin. Yine elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman burada hazır kısa yolları görüyorsunuz. Telefonu görüşme özelliği aktif olduğu zaman buradan bu kısım yanıyor. Yine buradan direkt ayarlar kısmına gidiyorsunuz ve buradan da direkt bazı hazır fonksiyonlarına geçiş yapabiliyorsunuz. Rahatsız etme modunu da açabiliyorsunuz saati. Böyle sağa doğru kaydırdığımız zaman da nabız ölçeri, günlük Kaç adım attığımızı, kaç kalori yaktığımızı görüyoruz. Gece kaç saat uyuduğumuzu derin hafif uyku olarak gözüküyor. Bu arada saatin Türkçe menü dil desteği de mevcut. Burada da saatin hava durumu gözüküyor ve tekrar bu şekilde başa dönüyoruz. Saatin kısaca bir teknik özelliklerine baktığımızda bu saatte 240 mAh'lik bir batarya kullanılmış. Dediğim gibi ben saati yaklaşık olarak 2 haftadır kullanıyorum. Toplamda 2 kere şarj ettim saati. Geceleri çok fazla takmadım. Yani 3-5 gece taktım. Yine kullanım yoğunluğunuza bağlı olarak 5 ile 7 gün arasında şarjın gittiğini söyleyebilirim. Ancak yani 7 gün kullanabilmek için görüşme çok fazla yapmamanız gerekiyor. Bu tip görüşme yapılan saatlerde görüşmeye kadar fazla yapılırsa bataryası o kadar daha azalacaktır. Ancak hani 3-4 günün altına da düşeceğini düşünmüyorum. Saatte IP65 sertifikası kullanılmış. Su sıçramalarına karşı, yağmura karşı ve toza karşı dayanıklı bu saat. Yani suya karşı tamamen dayanıklı değil. Yani banyoda veya havuza girerken bu saatle girmemenizi öneririm. Üzerinde de bir mikrofon bulunduğu için yani elinizi yıkarken herhangi bir sorun olmayacaktır. Ancak hani duşa veya havuza girmenizi önermem. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman özellikle uyku takibi konusunda maalesef saat tam olarak doğru ölçemiyor. Bu saati 6 gece koluma taktım. Yani 3 gece doğru ölçtü, 3 gece yanlış ölçtü. Yani yanlış ölçtüğü kısımlar da mevcut bu saatte. Gündüz uykusunu da yine şekerleme olarak ölçemiyor. Sadece gece uykusunu ölçebiliyor. Nabız kısmına geldiğimiz zaman parmaktan nabız ölçen oksimetre ile yaptığım testte nabız ölçerle benzer sonuçlar verdiler. Nabız ölçer konusunda tutarlı diyebilirim. Yine masaya koyduğum zaman da bir süre beklediğim zaman masanın nabzını ölçebiliyor. Yani bu da çok iyi bir durum değil. Ancak hani oksimetre ile benzer sonuçlar verdikleri için bu da kabul edilebilir. Gördüğünüz gibi yani neredeyse benzer sonuçlar verdiler. Bir daha test edelim. Bu sefer de gördüğünüz gibi küçük tansiyon birebir uydu. Büyük tansiyon bir fazla ölçtü saat. Adım sayar kısmında bariz bir şekilde fazla ölçtüğünü veya eksik ölçtüğünü gözlemlemedim. Yine Mi Band 5 modeliyle bir adım sayarlarını karşılaştırdığım zaman yaklaşık olarak 1000 adımda 40 adımlık bir fark oluştu iki akıllı saat arasında. Yani 40 adım daha az ölçtü. Genelde zaten bu tarz akıllı saatlerde farklılıklar olabiliyor. Siz de akıllı saati kullanmaya başladıktan sonra akıllı saatin kendi ritmine göre attığınız adım sayısına alışıyorsunuz. Zaten burada önemli olan daha yüksek adım sayılarını çıkabilmek. Bu akıllı saatte burada gördüğünüz 10 farklı sporu yapabiliyorsunuz. Spor yaparken burada gördüğünüz gibi ekstra olarak farklı bir menüye ulaşamıyorsunuz. Yani müzik kontrolü ekranına ulaşılmıyor. Yine sporu başlatma ekranında da hedef belirleme gibi bir özellik yok. Yine daha önce yaptığınız sporları uygulaması üzerinden veya akıllı saatin kayıt kısmından detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz istatistiklerinizi. Saatin bağlantı konusunda bir oda yana gittiğiniz zaman herhangi bir şekilde bir bağlantı kopukluğu olmuyor. Ancak bir sonraki odaya gittiğiniz zaman bağlantısını kesiyor akıllı saat telefonuna ve bağlantısını kestiği zaman bunu bize bildirim olarak veriyor. Bazı Saatlerde bu özellik bulunuyor bu saatte olduğu gibi ve bence güzel bir özellik. Tekrar saat ile telefon bağlantı kurduğu zaman bunun tekrar uyarısını vermiyor size. Ancak bağlantı kopardığı zaman bunun bize bildirmesi güzel olmuş. Yine bu ayarı uygulama üzerinden istediğiniz gibi açıp kapatabiliyorsunuz. Bildirim kısmına geldiğimiz zaman 3. parti uygulamalardan da gelen bildirimleri alabiliyoruz bu saat üzerinden. Bildirim alma kısmında 3. parti uygulamalardan da gelen bildirimleri alabiliyorsunuz. Son gelen 10 bildirimi okuyabiliyorsunuz. Bildirimler silinmiyor ve bildirim geldiği zaman da direkt ekrana parlayarak bunu bize bildiriyor. Emoji desteği bulunmuyor. Türkçe karakter desteği bulunuyor. Gördüğünüz gibi direkt akıllı saatin hoparlöründen de ses çıkıyor. Yine titreşim olarak da bunu bize veriyor. Buradan bu şekilde açtığınız zaman direkt görüşmeyi saat üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu kısmı bu şekilde çevirdiğiniz zaman gelen sesi arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ve buraya tekrar bastığınız zaman da telefona geçiyor. Buraya bastığınız zaman gördüğünüz gibi akıllı saatin mikrofonuna geçiyor. Bak geri zekalı ekran yine gitti ya, görüyor musun? Çıldıracağım ya. Oğlum hanginiz çalıyorsunuz? Birini susun lan. Şu an akıllı saat ile telefon bağlı ancak görüşme anlamında bağlı değil. Burada çıkmıyor gördüğünüz gibi. Buradan aşağı doğru indirdiğiniz zaman da bu kısım işaretli değil. Ancak yine de gelen bildirimleri akıllı saat şu an gösteriyor ve bir arama geldiği zaman da otomatik olarak ikinci Bluetooth bağlantısı otomatikman bağlanıyor. Bakın şu an arıyorum akıllı telefonu. Gördüğünüz gibi bu şekilde gösterip biraz bekledikten sonra ikinci bağlantıyı kuruyor ve direkt cevaplama seçeneğini sunuyor bize. Bu bağlantı gitti diyelim, kapattık şu an. Direkt gördüğünüz gibi burada bildirim verdi bize. Gördüğünüz gibi yine o bağlantıyı otomatik olarak kaldırdı. Bu tarz akıllı saatlerde en önemli sorun sürekli olarak bu ikinci bağlantıyı kaldırmama sorunu oluyor. Bu ikinci bağlantı kaldırılmadığı zaman sanki akıllı saatin hoparlörü bir Bluetooth hoparlör gibi veya kulaklık gibi oluyor ve buradan bir medya çaldığınız zaman direkt akıllı saatten çalıyor. Ancak burada bu güzel bir şekilde ayarlanmış.
Şu an akıllı saat üzerinden görüşmeyi yanıtladım. Yani sesimi şu an akıllı saatin mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Şöyle ekranı tam olarak çıkıyor mu bilmiyorum ancak şu an yan bölümden de araçlar geçiyor bu arada. Sesimi bu şekilde gördüğünüz gibi kolumu uzaklaştırdıkça sesim daha uzaktan geliyor ve yaklaştırdıkça da yani bu şekilde konuşma mesafesinde rahat bir şekilde yani yan kısımdan araçlar geçti dahi görüşmenizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Telefon görüşmesi yaptığım kişiler açıkçası saatten konuştuğuma inanamadılar. Yani sesin gayet net geliyor diye söylediler. Yani pratikte de bu şekilde kullanırken kolunuza karşı konuşmanız gerektiği için hani mikrofon performansı açısından gayet tatmin edici bir görüşme yaşayabiliyorsunuz. Ancak hani çok uzun süreler görüşme pek uygun değil. Yani kolunuzu sürekli bu şekilde tutmak bir miktar kolunuzu ağrıtabilir. Evet, saatin görüşme performansı bu şekildeydi. Genel olarak Tatmin edici bir mikrofon performansı var denebilir.
Saatin menülerine yakından baktığımızda elimizi bu şekilde yukarı doğru çektiğimiz zaman saatin menülerine ulaşıyoruz. Gördüğünüz gibi çok hafif bir takılma var. Bu menü bana daha kullanışlı geldi. Menülerini videonun başında söylediğim gibi şuradan 3 farklı tipte ayarlayabiliyorsunuz. Yine bu da Apple Watch'lara benzeyen bir tasarım. Buradan telefon kısmına dokunduğunuz örneğin buradan direkt kullanabiliyorsunuz. Yine diğer menü tasarımı ise bu şekilde eski Nokia telefonlara benzer bir tasarım. Bu da oldukça kullanışlı. Yani bunu özelleştirme olsaymış bu bana daha kullanışlı geldi diğerine göre. Şöyle klasik menüsünden yukarıdan başlayalım. Bol bol da şey koymuşlar ayar. Menü gördüğünüz gibi tekrar başa dönüyor menü. Yani herhangi bir baş kısmı yok. Sürekli kendini tekrar ediyor. Buraya mesaj kısmına bastığımız zaman en son gelen 10 bildirimi görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bildirimler sonuna kadar okunabiliyor ve Türkçe dil desteği mevcut. Girip çıktıktan sonra da bildirimler silinmiyorlar. Bu da bence güzel olmuş. Direkt ana ekrandan bildirimlere geçemiyoruz. Yani bu bildirimleri okumak için illaki buradan girmek gerekiyor. Şöyle mesaj kısmının altında bir takvimde bir planınız varsa eğer buraya geliyor. Burada bir telefon üzerinden alarm kurduğumuz zaman buradan aktive edebiliyoruz. Saat üzerinden alarm kurma özelliği yok. Bu kadran kısmına bastığımız zaman burada adres defteri, arama kayıtları ve burada kendimiz de tuşlama yaparak birisini arayabiliyoruz. Eğer ikinci bağlantı türünden telefona bağlı değilse bu şekilde bir yer çıkıyor. Buradan bu şekilde arama yerine bastıktan sonra direkt gördüğünüz gibi telefonumuzda arayabiliyoruz. Yine şöyle rehber kısmı bulunuyor. Burada direkt numaralar çıktığı için burayı bu şekilde kapattım. Daha önceki arayan kişileri de yine buradan görebiliyoruz arama geçmişini. Bu alt kısımda kamera kısmı bulunuyor. Fotoğraf veya video çekme talimatı verebiliyoruz gördüğünüz gibi. Yine burada hava durumunu görüyoruz günlük olarak ve 3 günlük olarak hava durumunu buradan takip edebiliyoruz. Yine burada geri sayım sayıcı bulunuyor. Burada istediğimiz süreyi belirledikten sonra geri sayımı başlatabiliyoruz. Geri sayım arka planda çalışmıyor. İlla ki burada ön planda çalışması gerekiyor. Yine burada müzik kontrolü bulunuyor. Bu şekilde müzik kontrolü kısmında değişik bir durum bulunuyor. Burada şu an saatin hoparlörün üzerinden çalan müziği dinleyebiliyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Buradan bu telefon kısmına bastığımız zaman müzik telefondan çalıyor. Şu an kulaklığa bağlı olduğu için şöyle gördüğünüz gibi direkt telefondaki müziği de değiştirebiliyorsunuz. Zaten şöyle tam olarak gördüğünüz gibi şu an telefon işareti var. Yanında da saat işareti var. Burayı tekrar bastığınız zaman ikinci bağlantıyı gerçekleştiriyor ve şu an saatin hoparlörü kullanılıyor. Buradan yine ses arttırıp azaltma yapabiliyorsunuz. Bu özellik güzel olmuş. Yine ses arttırıp azaltmayı bu düğmeye döndürerek de yapabiliyorsunuz. Burada QR kod saatin uygulamasını yüklemekle alakalı. Burada 10 adet spor modunu görüyorsunuz. Burada spor modu direkt başlıyor. Yine alt kısmında son yapılan spor kayıtlarını görüyorsunuz. Burada da aktivite, yani günlük olarak attığınız adımı, gittiğiniz mesafeyi, yaktığınız kaloriyi görüyorsunuz. Onun alt kısmında kalp ritmi kısmını görüyorsunuz. Burada kalp ritmini ölçme kısmı, alt kısımda tansiyon ölçme kısmını, onun altında kandaki oksijen miktarını ölçme kısmını, bunun altında da uykuyla alakalı gece kaç saat uyuduğunuzu derin ve hafif uyku olarak görebiliyorsunuz. Burada bir kronometre özelliği bulunuyor. Ancak bu şekilde saat şeklinde oluyor bu da. Yani salise tarzında değil. Yine alt kısmında mesaj kısmına geliyoruz ve menüsü bu kadar. Şöyle bir ayarlar kısmına da gelelim. Ayarlar kısmında da gördüğünüz gibi saatin dilini buradan değiştirebiliyorsunuz. Şu an Türkçe dil desteği mevcut. Saatin Temalarını ve parlaklık ayarını da buradan değiştirebiliyorsunuz. Yine bu ayarlar kısmına buradan da bir kısa yol eklenmiş. Buradan da direkt bu şekilde parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Yine bunu döndürdüğünüz zaman da bu parlaklık seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. El feneri özelliğini de buradan bu şekilde açabiliyorsunuz. El feneri de yine karanlıkta özellikle anahtar deliğini denk getirmek için oldukça kullanışlı bir özellik. Saatin içerisinde 8 adet temayı bulundurabiliyor. Bir tane de özelleştirilebilir tema bulunuyor. Diğer temalar sabit bir şekilde kalıyor saatte. Yani bu şekilde çevirdiğiniz zaman direkt temaları değiştiriyor. Aslında bu kısmı döndürdüğümüz zaman farklı özellikleri de menüsünden değiştirebilseydik güzel olurdu. Yani bazen temayı değiştirmek istemiyorsunuz ancak bunu yanlışlıkla çevirdiğiniz zaman saatin teması değişmiş oluyor. Bu uygulamaya biraz daha yakından baktığımızda diğer akıllı saatlerde olduğu gibi burada genel sağlıkla alakalı verilerimizi özet şeklinde vermiş. Burada nabız atışımızı sürekli de takip edebiliyor gün içerisinde. Burada gece kaç saat uyuduğumuzu derin uyku ve hafif uyku olarak belirtmiş. Yani uykuyla alakalı herhangi bir tahminde bulunmuyor. Şöyle gördüğünüz gibi daha önceki günlerde taktığım zaman kaç saat uyuduğumu buradan takip edebiliyorum. Yani geçmişe dönük herhangi bir istatistiksel bilgi yok. Sadece o günü görebiliyorsunuz, en son günü. Yine burada günlük olarak kaç kalori yaktığınızı da görebiliyorsunuz. Haftalık olarak da yine burada adım kısmında günlük ve haftalık olarak kaç adım attığınızı saat üzerinden görebiliyorsunuz. Yine buradaki sıralamayı da bu şekilde değiştirebiliyorsunuz kendiniz. Bu alt kısımdaki saat ibaresine bastığımız zaman burada saatin neredeyse tüm ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada tuşlamak yazmışlar ancak hani Türkçe çeviride biraz yanlışlık olmuş. Bu tuşlama kısmı tema özelliği. Burada 37 adet teması bulunuyor saatte. Gördüğünüz gibi yani çok çok iyi değil temaları ancak hani yine de güzel temalar var kullanıma uygun. Bu özel tema kısmına bastığınız zaman da yine burada telefonunuzdaki resimleri arka fon olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Şöyle diyelim kendi resminizi de bu şekilde buraya koyuyorsunuz ve bunun üzerine de hani dijital saat mi gelsin yoksa analog saat mi gelsin kendiniz istediğiniz gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu bence güzel olmuş. Yine burada hangi verilerin olmasını istiyorsunuz? İşte mesafe gözüksün, adım sayısı veya bunların hangisini istiyorsanız gördüğünüz gibi özelleştirilebilir bir tema kısmında mevcut. Yine burada bildirim ayarlarını gördüğünüz gibi hangi uygulamalardan istiyorsanız alt kısımda da diğer seçeneği de mevcut. Yani üçüncü parti gelen uygulamalardan da gelen bildirimler alabiliyorsunuz. Bu saat ile telefon bağlantısını kopardığı zaman bildirim versin mi vermesin mi buradan onu ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Yine rahatsız etme, alarm ayarlama özelliği, hareketsizlik algılama. Gördüğünüz gibi titreşim seviyesini ayarlama, elinizi kaldırdığınız zaman onun ayarı, kamera ayarı, dil ayarı gibi oldukça fazla ayarlar mevcut. Yine burada bu şekilde saat üzerinden fotoğraf çekme talimatı verebiliyorsunuz. Yine yazılım güncellemesi ve adres book kısmı da saatin rehber kısmına buradan ekleyebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi ben şu an 16 kişiye ekledim. Yani daha da fazla denemedim. Yani 16'dan fazla da demek ki eklenebiliyor ki en çok sık görüştüğünüz kişileri eklediğiniz düşünüldüğünde 16 kişi bile bence gayet yeterli bir sayı. Bu sağdaki kısmı bastığımız zaman da burada kendi kilonuz, yaşınızla alakalı kişisel bilgilerinizi buraya girebiliyorsunuz. Yani uygulaması oldukça detaylı. Çok fazla sağlıkla alakalı tavsiye niteliğinde bilgi vermiyor. Ancak hani saati özelleştirmek ve saatin Yapmak açısından gayet tatmin edici ve yeterli bulduğumu söyleyebilirim uygulamasını. Saati genel olarak fiyatına göre yorumladığımız zaman artıları eksilerine üstün geliyor denebilir. Adamlar ne var ne yok tüm özellikleri koymuşlar akıllı saate. Özellikle 3 farklı menü tipi olması, özelleştirilebilir temaları ve oldukça tatmin edici görüşme performansıyla fiyat performans bir saat olmuş denebilir. Güncel fiyatına bakabilmeniz için satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.